Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Türkmençay İmamzade'sindeyiz. Burada İmamzade mezarlığın tam yanında yer alıyor. O yüzden videoya mezarlıktan başlıyoruz ve oradan İmamzade Türbesi'nin içine doğru ilerleyeceğiz. Burası hem tarihi hem de manevi anlamı çok derin bir yer. Peki İmamzade nedir? İmamzade, Hazreti Ali'nin ve Ehli Beyt'inin soyundan gelen kutsal kişilerin türbesine verilen isimdir. Bu türbeler genellikle Şii inancına sahip Müslümanlar için çok önemlidir. Bu video Tasu'a yani Hazreti Hüseyin'in yas günü olan günde çekildi. Bu yüzden mezarlıkta dualar eden, Kur'an okuyan ve yakınlarını anan birçok insan görebilirsiniz. Ayrıca arka planda duyduğunuz ayet ve mersiye sesleri de bugüne özeldir. Tasu'a gününde köylerde ve kasabalarda insanlar bu şekilde matem tutar, mersiyeler söyler. İnsanlar İmamzadeleri sadece ibadet etmek için değil, aynı zamanda dilek dilemek, şifa bulmak, huzur aramak için de ziyaret ederler. Buradaki İmamzade de bu şehrin halkı için çok değerli bir mekan. Görüyorsunuz, özellikle Tasu'a ve Aşura günlerinde, yani Muharrem ayının yas döneminde buraya çok sayıda kadın, erkek, çocuk gelir. Bu gördüğünüz mezar köy halkının çok saygı duyduğu kişilerden biri olan Seyyid Mirgaffar Musevi'ye aittir. Kendisi hem soylu bir seyyid hem de iyi kalpli ve yardımseverliğiyle tanınan bir insandı. Şimdi İmamzade'nin içerisine giriyoruz ve detayları size göstereceğim.
Gördüğünüz gibi burada her yerde siyah bayraklarda yazılan sözler, bezler ve alem denilen dini sancaklar asılmış. Bunlar Muharrem ayının yasını simgeliyor. Özellikle Tasu'a ve Aşura günlerinde insanlar bu bezleri İmam Hüseyin'e ve Kerbela şehitlerine saygı göstermek için asıyorlar. Burada da Hacı Seyyid Gaffar Musevi'nin fotoğrafını görüyorsunuz tekrardan. Bu siyah süslemeler hem üzüntünün hem de sadakatin bir sembolü olarak kabul ediliyor. Kadınlar geleneksel olarak bu türbeyi ziyaret eder, ellerini duvarlara sürer, dualar eder, bez bağlar. Bu bir inanç ve gelenek haline gelmiş, kuşaktan kuşağa aktarılmış bir ritüel. Şu anda da duyursunuz matem müziği yani mersiye sesi var. Çünkü bu günler Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesinin anıldığı günler. O yüzden burada hüzünlü bir atmosfer var. Ama aynı zamanda derin bir manevi huzur da hissediliyor. İnsanlar buraya adaklarını ve kurbanlarını getiriyorlar. Kimisi mum yakıyor, kimisi yiyecek dağıtıyor. Herkesin kalbinde bir dilek, bir umut var. İmamzade'nin içi de oldukça sade ama çok etkileyici. Türbenin üzeri yeşil örtülerle süslenmiş, etrafında dualar yazılı. Bu taşlar da galiba çok eski bir taş. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. İmamzade'nin içine girerken insanlar sessizce dua ediyor, kimisi Kur'an okuyor. Eğer siz de bu tür yerlerin kültürel ve duygusal yönlerini benim kadar merak ediyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.